Kidiz, kiviz, kiyiz ve derken keçe. Türklerin keçeyle olan tarihleri o kadar eski ki, keçe, Orta Asya'da yaşayan konar göçer Türk kavimleri için sıcaktan ve soğuktan korunmanın yolu. Anadolu'ya da kalın keçe çadırlarda yaşamlarını sürdüren ve Orta Asya'dan Oğuz boylarıyla birlikte gelen keçenin ham maddesi yün. Keçeyi oluşturan yün liflerinin birbirine kenetlenmesi. Aslında keçe, insanın doğadaki sayısız keşfinden biri. Bu keşfi oluşturan yıllar süren upuzun uğraşlar, binbir zahmet ve emek. Yün liflerinin sıcak, nem gibi etkilerle birbirine kenetlenebildiklerini, böylece ortaya sert, ısıyı geçirmez, yıpranması güç kumaşlar oluştuğunu keşfeden insanoğlu o gün bugündür bu keşfin sonucu olan keçeyi kullanıyor. Yün liflerinin sıcak, nem ve benzeri etkilerle kenetlenmesi doğal. Ancak keçeyi istenilen kalınlıkta ve sağlamlıkta yapmak güç iş. Keçe yapımı Anadolu topraklarında yüzyıllardır var olan ustalık, dikkat, emek ve sabır isteyen sanatlarımızdan biri. Anadolu'da topak ev diye bilinen çadır, yer servisi, çobanların giydiği kepenek, çakşır denilen pantolon hep keçeden yapılır. Keçe yapımının binbir türlü inceliği var. Elindeki yünün hangi kırkımdan geldiğini bilmekten, yünün rengine, dokusuna göre ayırmaya, hallaç makinalarından geçirip kabartmaktan tepmeye dek upuzun ve yorucu bir süreç keçe yapımı. Tüm bu aşamaların istediği şey ise ustalık. Anadolu toprakları bugün hala maharetli, deneyimli, pek çok keçe ustasıyla dolu. Ustalara göre keçenin sırrı yünün kalitesi. Keçe için uygun yünse Temmuz ve Ağustos aylarında yapılan kırkımdan elde edilen. Kırkımdan sonra keçe yapım atölyelerine ulaşan yünün gördüğü ilk işlem kalitesi ve rengine göre ayrılması. İkinci aşama yapımı planlanan keçenin boyutu ve çeşidine göre yünün miktarının belirlenmesi. Keçe yapılacak yünün liflerine ayrılması ise görsel bir şölen gibi. Geçmişte yay ve tokmağın kullanıldığı, bugün hallaç makinalarında yapılan bu işlemin ardından yün lifleri artık serbest. Atölyenin ortasında duran bu yün yığını birazdan hasır üzerine saçılacak. Çubuk ve sepki denilen aletlerle yapılan bu işlemin birkaç kez yapılması, her saçma sonrası oluşan tabakanın üzerine su serpilmesi de keçe yapımının inceliklerinden. Saçma işlemi tamamlanınca yün hasırla birlikte sarılıp rulo yapılıyor.
Dışı bez veya telisle sarılan rulo artık tepmeye ve pişirilmeye hazır. Keçenin tepme ve pişirme aşamaları son derece zahmetli. Özellikle de insanoğlunun endüstriyel makinalarla bu kadar içli dışlı olmadığı geçmiş yıllarda. Keçe yapımının emek isteyen sürecini anlatan öyküler son derece etkileyici. Rivayete göre keçenin Türkiye'deki ilk ustaları yünü alır, tek tek liflerine ayırır, saçar, sarar, saatlerce el ve ayakları şişene dek teper. Gerekli her şeyi yaptıkları halde yün bir türlü keçeleşmez. Lifler bir türlü birbirine kaynaşmaz. Ustalar öylesine yorgun ve üzgündür ki kendilerini tutamaz, ağlarlar. Bir de bakarlar ki gözyaşlarının düştüğü yerlerdeki lifler kaynaşıvermiş. Tepme işlemi sırasında su vermek gerektiğini işte o an anlarlar. Bu zahmetli sanatın eski ustalarına göre keçeyi keçe yapan üzerine düşen alın teridir. Tepme işlemi bugün artık çoğunlukla makinalarda yapılıyor. İlk tepmenin ardından çatkı yapılıp ikinci tepmeye geçilir ki keçenin iki kez tepilmesi ortaya çıkacak ürünün kalitesini arttırmak için. Binbir zahmetle üretilen keçe aradan geçen yüzyıllara, değişen koşullara karşın bugün hala revaçta. Moda, keçenin kullanıldığı farklı alanları şimdiden buldu bile. Atkılarda, çantalarda, cüzdanlarda, yeleklerde kullanılan ve modern dünyanın da bir parçası olmayı başaran keçe, Anadolu topraklarındaki varlığını daha uzun süre devam ettirecek. Çünkü keçe bu toprakların binbir renkli kültürünün eseri.